Evet hocam, buyurun.
Eşrefoğlu Camii'nin üç kapısı var. Taç kapısı, ana giriş kapısı. Hemen sağında ve solunda da camiye girildikten sonra iki kapı daha dikkatimizi çekiyor.
Evet, sağlı sollu.
Taç kapısı ve sağlı sollu iki kapı. Zaten karşısı da yani caminin taç kapısının karşısı da kıblenin olduğu, mihrabın bulunduğu alan. Camilerde genellikle bir kapı olur ama bazı Selatin camilerinde üç kapıyı görebilmek mümkün. Sağda ve solda çeşitli kapılar olur. Bu kapılar da hazireye ya da efendim biz burada bey kapısı diyoruz.
Bey mahfilinin oldu. Evet, bey.
Beyin konağına ya da beyin ikamet ettiği yere açılan kapı olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Biz o nedenle buraya bey kapısı diyoruz.
Öyle nitelendiriyoruz.
Evet, bey kapısı diyoruz. Beyin buradan giriş yaptığını ve hemen arkamızda bulunan bey mahfilinde, sultan mahfilinde divan görüşmelerini gerçekleştirdiğini ya da ilmi toplantıların yapıldığını yahut istişarelerin yapıldığını düşünüyoruz.
Düzenli.
Aynı zamanda da beyin tabii ki önemli bir isim olarak, beyliğin başındaki kişi olarak güvenliğinin de sağlanması açısından, değil mi?
Tabii.
Sultan mahfilinin, bey mahfilinin oluşturulduğu anlaşılıyor.
Aynen.
Arkamızda muhteşem bir görüntüde ahşap direklerle, ahşap aksamla oluşturulmuş bey mahfili var. Bey mahfilinin hemen altında ise çilehanemiz var.
Çilehane. Her yerde bulunmayan.
Evet, yine Anadolu'daki belki de bir caminin içerisinde bulunan en nadide örnek çilehane. Şimdi çilehaneye geçmeden önce bu caminin en önemli özellikleri olan ahşap direklerden bahsetmek lazım.
Evet.
Zaten görüldüğü gibi çok sayıda ahşap direkle desteklenen bir tavanımız var.
Evet.
Bu direklerin altında da hemen oluşturulmuş ve çoğunluğunun devşirme malzemesi olduğunu düşündüğümüz sütun altının yerleştirildiğini görüyoruz.
Evet.
Direklerin boylarına bakıldığında neredeyse bir minare boyunda uzunlukta direklerin olduğunu görüyoruz.
Evet. Evet.
Yani çok sayıda direkler. Bu direkler 750 yıldır, 800 yıldır ayaktalar.
Evet.
Peki bugüne kadar nasıl intikal ettiler?
Nasıl? Evet. Bu çok önemli bir.
Yani bu direkler Bu kadar zaman içerisinde çürümeden, efendim deforme olmadan bu kadar büyük bir ağırlığı nasıl taşıdılar ve nasıl ayakta kaldılar?
Nasıl ayakta kalabilmiş? Evet.
Direkleri incelediğimizde hemen hemen hepsinin birbirine benzeyen nitelikte, uzunlukta direkler olduğu görülüyor ki bu direkler sedir ağacı dediğimiz ağaçtan, değil mi?
Uzun süreler.
Uzun süre, uzun yıllar boyunca ayakta kalabilen ağaçlardan yapılmış, inşa edilmiş.
Evet, uzun yıllar.
Şimdi biz Beyşehir'in hemen kenarlarına bakıyoruz, bu ağaçlardan göremiyoruz.
Evet, göremiyoruz.
Öyleyse bu ağaçlar yine Beyşehir sınırları içerisinde, gölün hemen arka tarafında Anamas Dağları dediğimiz dağlarda bunların örneklerini görmek mümkün.
Evet.
Bugün gidersek bir sürü sedir ağacıyla, efendim ladin değil mi, ağacıyla karşılaşabiliriz.
Karşılaşabiliriz.
Orada çam ormanları var, tabii ardıç ağaçları var, meşe ağaçları var ama bunların arasında sedir sütun olarak tercih edilebilen en güzel ağaçlardan biri. Ağaçları kesip buraya getirmemişler ama.
Tabii ki. Ben onu soracaktım hocam. Tam siz devreye girdiniz.
Değil mi? Ne yapmışlar? Şimdi göl üzerinden büyük kara kayıklarla bu ağaçları hemen Anamas Dağları'nın eteklerinden, Genek'ten, halkın anlattığı hikayelere göre yakın zamanlara kadar zaten bu kereste nakliyatı devam etti biliyorsun.
Tabii ki.
1950'lere, 60'lara kadar, 70'lere kadar Beyşehir Anamas ormanlarından Türkiye'nin pek çok tarafına kereste nakliyatı yapıldı. Göl üzerindeki kayıklarla getirildiler.
Evet.
Gölün kenarına indirildiler ve suda bekletildiler.
Bekletildi.
Aylarca.
Aylarca.
Aylarca suda onlar beklemek suretiyle, daha sonra fırınlanmak suretiyle dayanıklılığı artırılacak tedbirler alındı.
Günümüz şartlarında düşündüğümüz zaman ısıl işlem gibi diyebilir miyiz hocam?
Tabii yani öyle demek lazım yani aslında.
Yani aynı işlem. Evet, evet.
Bu işlemler dönemin şartlarında gerçekleştirildi ve caminin sütunları olarak kullanılan ağaçlar dayanıklı birer beton gibi hale getirildiler. Ve üzerlerine de süslemeler inşa edildi.
Kök boyalarla.
Bakın süslemeler yapıldı kök boyalardan. Bunlar restorasyon sonrasında yenilendiler ama Anadolu'da böyle örnekler, süslü cami örnekleri var. Bayavşar'da da var, değil mi?
Evet, evet. Hızır Ali Paşa Camii.
Hızır Ali Paşa Camii.
Evet. Bayındır'da var.
Bayındır'da da var.
Aynen.
Efendime, Avdancık'ta da var.
Evet.
Yani bu Eşrefoğlu Camii'nin prototipi küçük camiler, minyatürleri Beyşehir'in kasabalarında inşa edilmişler, mevcut.
Evet. Minyatürleri var. Mevcut.
Çünkü burası ormanlık bir alan.
Evet.
Dolayısıyla ağaç malzeme yoğun, mevcut. Bitkisel süslemelerde kullanılacak cehri dediğimiz kök boyalarımız da Anadolu'da mevcut.
Kök boyamız mevcut.
Çünkü bu Bu kültürde biraz önce söyledik ya, kilim dokuyorlar, halı dokuyorlar ve kök boyalar kullanılıyor.
Evet.
Bunları da bu sütunlarla muhteşem ve harikulade bir şekilde caminin bütün sütunlarına yapılmış. Tabii bitkisel bir takım şeylerin de sürüldüğünü, daha renkli, daha güzel hale getirildiğini de görüyoruz.
Gözükmesi açısından. Evet.
Bu direklerin bir kısmı da arkamızda görüldüğü gibi Hünkar Mahfili'nin altında daha süslemeli bir şekilde inşa edilmişler.
Evet.
Bey Mahfili'nin altındaki alanda ise çilehaneyi görebiliyoruz. Şimdi de isterseniz çilehaneye bakalım.
Tabii ki İzleyenlerimizle beraber Çilehane'ye geçiş yapalım.